Merhaba, ben Eren Pektaş. Esa Lojistik ve Gümrükleme firmasında Gümrük Müşavirliği Departmanı İhracat Operasyon Uzmanıyım. Sizlere ESA'nın gümrük müşavirliği alanındaki hizmetlerini anlatmaya çalışacağım. Firmamız 15 yıllık bir deneyim ile dış ticaret yapan firmalara alanında uzman kadrosu ile hizmet vermektedir. ESA Gümrük Müşavirliği, ESA Lojistik'in kapıdan kapıya teslimat hizmetini tamamlayan önemli zincir halkalarından birisidir. GÜMRÜK MÜŞAVİRLİĞİ DEPARTMANIMIZ firmaların ithalat, ihracat, antrepo, onaylanmış kişi statü belgesi, yetkilendirilmiş yükümlü sertifikası, dahilde işleme izin belgesi, transit, GTİP tespiti, dış ticaret danışmanlığı ve yatırım teşviği gibi tüm işlemlerini uzman kadrosuyla yapan bir birimdir. İstanbul, Bursa ve Mersin gümrükleri başta olmak üzere ülkemizdeki tüm gümrüklerde müşterilerimize yüksek standartlarda hizmet vermekteyiz. ESA olarak gümrükleme işlemleri ile ilgili süreci yüksek teknolojiyle birleştirerek müşterilerimize en kaliteli hizmeti veriyoruz. Müşterilerimiz online gümrük sistemi sayesinde işlemlerinin durumlarına, evraklarına, arşivlerine kolayca ulaşabilmektedir. İşlemleriyle ilgili anlık bilgilere erişebilmektedir. Birbiriyle bağlantılı olan lojistik ve gümrük müşavirliği hizmetlerinin aynı çatı altında yürütülmesi firmalara ciddi maliyet ve zaman avantajı sağlamaktadır. Dış ticaret yapan firmalarımızı ESA kalitesiyle tanışmaya davet ediyoruz.